Herkese merhabalar. Canlı yayında birlikteyiz. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Parametre.com ve Yeniçağ Gazetesi yazarı Remzi Özdemir'e hemen merhabalar diyelim ve gündemi yorumlamaya başlayalım. Remzi Özdemir, hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk Gülay, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen sıcağı sıcağına izleyicilerimize doların 14.68 seviyelerinde olduğunu dile getirelim ve gram altın 918'lerde ve yuvam hesapta da %4 faiz verileceği açıklaması geldiği için bunu nasıl yorumluyorsunuz? Dolar etkiler mi diye de hemen sözü size bırakalım.
Gülay, şöyle bir olay var. Farkındaysanız artık gitgide Merkez Bankası'nın ve hazinenin alanı daralıyor. Gitgide daralıyor. Yani doları daha fazla bu seviyelerde tutamıyorlar. Nitekim dolardaki son iki günlük harekette de görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin yurt dışı ödeme yükümlülükleri var. Çok ciddi rakamlar. Ve bu rakamlardan dolayı artık köşeye sıkışmış durumda. Çünkü ihracat karşılamıyor. Cari açığımız var çok ciddi anlamda. Enerji ithalatımızda ciddi bir artış var ve her geçen gün Türkiye'nin dolara olan ihtiyacı daha da artıyor. Böyle bir ortamda ne yaparız dediler. Çünkü daha önce bir yuvam hesabı getirilmişti. Yatırımcılara kolaylık sağlanmıştı Türkiye'de paralarını aktarmaları için ama yeterince ilgi görmemişti. Dün Cumhurbaşkanı sürpriz bir açıklama yaptı. Dedi ki yuvamda getiri oranını %4'e çıkartıyoruz. Aslında burada bir lisan farkı var. Yani getiri dediği faiz. Yani Türkiye'ye parasını getiren, yuvam hesabına yatıran gurbetçilerin her bir dolarına ya da eurosuna %4 faiz verilecek. Bu çok ciddi bir rakam Gülay. Gerçekten çok ciddi bir rakam. Ancak bu paranın gelmesi Türkiye'ye ne kadar mantıklı ya da ne kadar insanlar parasını buraya getirecek? Normal şartlarda eğer normal bir konjonktörde olsaydı %4 döviz bazında %4 getiriye çok ciddi anlamda bir para girişi olabilirdi Gülay. Ancak şu anda bunun pek etkili olmayacağını düşünüyorum. Bunun etkili olmamasının iki nedeni var. Bir, uluslararası piyasada Türk tahvillerinin ya da Türk Eurobond'unun ya da Türkiye'nin borçlanmasının çok daha yüksek seviyelerde yapılması. En son İstanbul Büyükşehir Belediyesi ondan borçlandı. Dolar bazında bakın korkunç tefeci faizinin bir tık üstü. Yine hazine 2 milyar dolar için %8,5 faiz ödemişti. Yani bunlara baktığımız zaman o %4'ün çok da aslında cazip olmadığını görüyoruz. İşte bu cazibenin olmamasından dolayı Pek de bu mümkün değil. Yani doları yurt dışından yuvam hesabından gelecek paralarla düşürme şansları yok Gülay. Yani dolar bildiğini okumaya devam ediyor. Çünkü Türkiye'nin cari açığı çok ciddi boyutlarda, ihracatı ithalatını karşılamıyor. Sadece ithalat, normal ithalat olsa tamam deriz. Çünkü Türkiye'nin ciddi anlamda enerji ithalatı var. Bakın petroldeki her artış, doğalgaz fiyatının uluslararası fiyatlarda her bir dolarlık artış Türkiye'nin cari açığının daha da büyümesine neden oluyor. İşte bu nedenle bunun teknik olarak mümkün değil. Peki %4 faiz kesecek mi insanlar? Hayır. Neden kessin? Ben yurt dışında yaşayan bir yatırımcı olsam ve elimde 100 bin dolar ya da 100 bin euro olsa niye yuvama getireyim? Yani giderim %8'den 8,5'tan Türk tahvillerini alırım yurt dışında. Yani orada daha çok ciddi bir getiri var. Bu nedenle en azından şey şansım olmaz. Türkiye gibi bir risk şansım olmaz. Bu nedenle ben doları yuvam hesabından gelecek paraların kurtaracağını sanmıyorum Gülay.
Peki borsaya da bir göz atalım. Borsada hareketlilik yaşandığı için yükseliş gözlemliyoruz. Burada para akışı acaba bulundu mu? Para akışı mı Türkiye'ye giriş yapıyor diye de sorular akıla geliyor. Borsadaki yükselişi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet Gülay, öyle bir iddia var. Türkiye para girdiği iddia ediliyor ve bunun da borsanın. Aslında borsaya, evet borsa yükseliyor şu anda ama borsaya bir paranın falan girdiği yok. Tam tersi borsadan bir para çıkışı var. Yılbaşından bu yana Türkiye'den toplam bir 8-8,5 milyar dolarlık çıkış var ve bunun büyük bir bölümü borsadan çıktı. Neden borsadan para çıkıyor? Yabancının satışı var burada. Peki yabancı satmasına rağmen borsa neden yükseliyor dersen burada bireysel emeklilik fonlarının, çünkü bireysel emeklilik fonlarında katkı, devlet katkısı %30'a çıkartıldı. %30 çok ciddi bir rakam ve içeride bankalar bu konuda adeta alarma geçmiş durumda. Çılgınca bireysel emeklilik pazarlanıyor. 18 yaş altı bireysel emeklilik pazarlanıyor ve bu fonlara belirli miktarda hisse senedi alma zorunluluğu var. İşte bu sebeple borsaya para iç piyasadan akıyor. Yabancının da fazla aktif olmadığı bir piyasada ister istemez borsaya 3 ya da 4 tane endeks ağırlıklı, bakın tırnak içinde endeks ağırlıklı belirtiyorum, hisse senetleriyle yukarıya çıkıyor, çekiyorlar. Bir başka yükselişin nedeni banka hisseleri. Çünkü bankacılık sektörü bu kur korumalıdan dolayı gelen bir yaklaşık 800 milyar, 760-770 milyar liralık bir para var Gülay. Ve bankacılık sektörü bunu %16 gibi oldukça düşük bir rakamla alıyor, riskini hazineye yüklüyor. Çünkü kurdaki artışın devamını hazine ödüyor. Böyle olduğu için de bankalar bunu %16 ile alıyor.
Vatandaşa %30'a satıyor. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Korkunç, devasa 13-14 puanlık bir fark. İşte bu fark banka bilançolarını patlattı adeta. Bankacılık sektörü hiç görmediği kadar kar etmeye başladı. Bu karlar da banka bilançolarına, çünkü kısa bir süre sonra 3 aylık bilançolar gelmeye başlayacak. Biliyorsunuz yılda 3 defa 4 defa bilançolar geliyor. Bir 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık ve 12 aylık. 12 aylık bilançoları çok iyi gelmişti. 3 aylık bilançoların daha da iyi gelmesi bekleniyor. Bankacılık endeksi öncülüğünde borsaya da bir yükseliş var. Ha, borsa ne kadar sağlıklı, o ayrı bir tartışmaya girmek istemiyorum. O yatırım uzmanlarının işi ya da ne kadar yükselebilir ama sorunuza gelince borsaya para girişim var yurt dışına. Hayır Gülay. Tamamen kendi kendimize dönüyoruz.
Evet. Peki altına da bir göz atarsak altın tekrar 2000 dolardan geri dönüşünü gözlemlediğimiz için neye bağlıyorsunuz? Yorumunuz nasıl diye sözü size bırakalım.
Gülay, seninle yaklaşık 2 yıldır aynı soruya yanıt veriyoruz. 2 yıldır altın 2000 doları görüyor, tekrar aşağı geliyor. Görüyor, tekrar aşağı geliyor. Geçen hafta altın bir kez daha 2000 dolar sınırına geldi. Yani altının yurt dışı onsu 1998 dolara kadar yükseldi. Ancak buradan tekrar satışlar geldi. Bakın altında evet, altında yükselme potansiyeli her zaman var. Ancak şu an mevcut konjonktör altının 2000 doların hatta çok daha üstlerine gidebilecek bir konjonktör değil. Neden değil? İşte Rusya savaşına bakıyoruz. Bu kadar etkili bir savaşa rağmen altın gidebileceği en maksimum yer 2060-2070 dolara kadar gitti. O halde bu savaş daha da boyut değiştirmeyeceğine göre ya da değiştirmediği sürece Rusya'nın nükleer silah kullanmaması halinde ya da herhangi bir komşusuna Polonya ve benzeri Baltık ülkelere saldırmaması halinde altın için önemli bir neden yok. Zaten pandemi biliyorsunuz artık bitti. Şimdi en son karar maskelerin de çöpe atılması. Böyle bir ortamda altın niçin yükselsin? Bir. İkincisi, bakın geçen hafta Türkiye dışında birçok merkez bankası altın satışı yaptı. Yani seninle hatırlar mısın Gülay? 2 yıl önce yine yılbaşıydı ve altın 2000 dolarların üzerindeydi. Orada yine merkez bankalarının satış haberi gelmişti ve ben şu cümleyi kullanmıştım. Bu adamlar aptal değiller. Bu merkez bankaları gerçekten nitelikli elemanlarla donatılmış, nitelikli uzmanlar tarafından yönetiliyor. Ve gerçekten de merkez bankaları o dönem satış yapıyordu ve altın hızla 1700 dolara kadar geriledi. Şu anda altın nereye gerileceğine ona insanlar karar versin ama ben sadece Özbekistan, Almanya ve daha birçok merkez bankaları Türkiye hariç hepsi altın sattı Gülay.
Ve işte bu nedenle altın bir kez daha 2000 dolar seviyesinden aşağıya doğru kaydı. Önümüzdeki günlerde ne olacak? Altın için daha sağlıklı bir bilgiyi ancak yurt dışı gelişmelere bağlı hiçbir gram altını soracak olursan o zaten dolar endeksli olduğu için dolardaki olası bir hareketle beraber gram altın yükselecektir. Ya da dolarda bir aşağı çekilme olduğu zaman düşecektir. Bu da ha dolar almışsın ha altın almışsın bir fark etmez. Altın konusunda yatırımcılara çok böyle iç açıcı bilgi veremiyorum ama en azından finansal okuryazarlık, yani bu verileri takip etsinler. Yurt dışındaki onsu takip etsinler. O onstaki gelişmeleri okudukları zaman zaten çok bilinçli bir altın yatırımcısı olacaklar. Bunun için kalkıp da kuyumculardan ya da vesaire vesaire insanlardan görüş almalarına gerek. Mutlak surette eğer bir görüş alacaklarsa ciddi aracı kurumların, bankaların yatırım uzmanlarına başvurmaları lazım diyor. Yani bazı işte sosyal medyada mikrofonu kuyumculara uzatıyorlar, altın ne olur? Doğal olarak kuyumcu evet altın patlayacak, çatlayacak, 3000 dolar olacak diyebilir. Ya da gram altın 2000 lira olabilecek. Ama o insanın işi değil onu öngörmek. Çünkü bunun için uluslararası gelişmeleri takip etmek gerekiyor Gülay. Bu kadar.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Yani iyi yayınlar.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Remzi Özdemir'e çok teşekkür ediyoruz ve kapanışa giderken döviz kurlarındaki hareketliliği tekrar sizlerle paylaşmak istiyoruz. Dolar şu dakikalarda 14.69 seviyelerinde, Euro 16.06, çeyrek altına baktığımızda 1508 ve gram altın 919'ları gösteriyor. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşçakalın.